Merhabalar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Günün enerjisi sizlere neler anlatacak görelim bakalım. Mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün cumartesi. Ve şöyle bir bakalım, neyse hayrınız çıksın falınız diyerekten fincanınızı sizin niyetinize şöyle bir açıyorum dostlarım. Bakalım güzel şeyler olsun, güzellikler olsun diyelim. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet, hazırsanız başlayalım. Sevgili Oğlak Burcu. Oğlaklar, burada kendinizi anlatmak istediğiniz bir durum var. Hışınla ayağa kalkıyorsunuz ve koştura koştura böyle kendinizi izah etmeye çalıştığınız bazı durumlar var. İki kişi sizi çok farklı bir şekilde yanlış anlamış. Yanlış anlaşılmalardan dolayı sizinle alakalı bazı konuları birilerine yaymaya çalışmış. Ve burada siz bir, bir anda böyle bir öfkeyle kalkıyorsunuz. Diyorsunuz ki hayır, o öyle değil, bu şekilde oldu, bu şekilde gerçekleşti, böyle oldu, e, bu gibi durumlar oldu gibi şeyler konuşuyorsunuz burada diyor sevgili dostlarım. O yüzden e, bir şeyleri düzeltebilmek, bir şeyler eğer rayında gitmiyorsa, yolunda gitmiyorsa onu düzen altına alabilmekle alakalı bir durum var. Son zamanlarda bir liderlik gösterme, kendini gösterme, kendini belli etme, kendini her ortamda e, açıkça gösterebilmeye çalışabilmekle alakalı bir durum var diyor burada. Yani son zamanlarda bir şeyleri sürekli liderlik edebilme gibi durumlar gerçekleşecektir. Ee, sürekli böyle olaylarda kendinizi gösterme çabasına düşebilirsiniz. Bu gibi durumlar yaşanılabilir diyor sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki yeni ayımız başladı. Yeni ay ile birlikte tabii ki her burçta e, çeşitli etkiler e, sahip olabiliyor. Sizde de para konuları çok fazla gündemde olacaktır. Fincanda çıktı diye söylemiyorum. Öyle bir şey çıkmadı. Astrolojik olarak yorumluyorum. O yüzden e, para konuları sizin için çok önemli olacağı için şu dönemlerde yaptığınız yatırımlarda kar amaclı işler e, olabileceğini, amacı olabileceğinden bahsediyor. Yani sevgili dostlarım, o yüzden parasal konularda şu astrolojik düzlemde biraz daha yoğun e, süreçte olabilirsiniz. Şöyle bir fincana doğru odaklandığımda sevgili oğlaklar, burada hayata iki tane pencere açılmış sanki. O iki pencereden bir tanesine bakmak istiyorsunuz ama Siz ikisinden de bakmak istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben e, aslında kendimi bir yerde güvence altına almam lazım. Çünkü hangi bakış açısı daha uyumluysa ben o şekilde ilerlemek isterim diyorsunuz. Hangi bakış açısı beni e, daha iyi yerlere götürebiliyorsa oradan bakmak isterim diyorsunuz. O yüzden ikisini de deneyimlemek, ikisini de gözlemleyebilmek, ikisiyle alakalı konularda çok önemli şeyleri e, yansıtabileceğinden bahsediyor bizlere. Bundan dolayı her iki pencereden bakmaya çalışarak bir deneyim gözlemlemek istiyorsunuz. Böyle bir durumdan söz ediyor aslında. Ve şöyle e, bir müzik aleti düşünün. Hani böyle mızıka gibi bir şey böyle e, yola bırakmışsınız. Zor olan bir şeyi, sizi zorlayan bir durumu ya da sizin kulağınızı tırmalayan sesleri susturabileceğinizden bahsediyor. E, ve sizi sürekli böyle hayata dair zorlayan, e, sürekli başınıza zorlu süreçler açan, zorlu sorumluluklar e, veren kişilerle aranıza mesafe koyacaksınız. Bu yol benim, şoför de benim, istersem yarı yolda da bırakırım, istersem tam anlamıyla da giderim diyorsunuz. O yüzden belli ki birilerini yarı yolda bırakacaksınız. Bu kötü anlamda değil, o yol sizsiniz zaten. Kimi hayatınıza alacağınız, kimi yarı yolda bırakacağınız size kalmış bir durumdur. Ve siz birilerinden feragat edeceğinizden bahsediyor burada sevgili dostlarım. Ve gizlenmiş birileri var. Ama burada diyor ki şansınız öyle bir yaver gidecek ki bu gizli kapaklı olan şeyler bir anda gün yüzüne çıkmaya başlayacaktır diyor. Çünkü bir şeyleri öğrenemiyordunuz. Normalde Oğlak Burcu hani kendi hayatındaki dış etkenlere çok fazla odaklı değildir. O yüzden bazı şeyleri kaçırabilir. Ama burada şöyle bir şey söylüyor. Hani e, bir durum yaşanacak. Bu, bunu siz fark edemeyeceksiniz ama şansınız öyle bir yaver gidecek ki o durumu fark edeceksiniz. Tehlikeyi sezeceksiniz. Tehlikeyi anlayacaksınız, göreceksiniz. Ya da bir şeyler gizlenmişti, onlar bir anda ortaya çıkacak, siz de fark edeceksiniz. Bunlarla alakalı bir konudan bahsediyor bizlere. Ve şöyle devamında baktığımda sürekli bir iki kişi var ya, hani karılı kocalı birileri ya da işte bir kadın bir erkek devamlı bir şekilde sizi yargılıyorlar arkadaşlar. Yargılamadan önce dönüp kendilerine baksınlar. Oğlak Burcu zaten hayatını garantiye alabilmek için şimdi değil geleceğiyle alakalı birçok konuda müthiş etkiye sahip insanlar oldukları için başkalarının aklına ihtiyaçları yoktur yani. O yüzden burada birileri sürekli e, size uyarıda bulunuyorlar. Sürekli size ne yapmanız gerektiğini söylüyorlar. Sürekli sizi yargılıyorlar. E, bir kadın bir erkek yani bunu yapan sürekli bu kişiler. O yüzden e, siz de böyle bir şey yapıyorsunuz. Elinize sanki hoparlör almışsınız. Onlar konuştukça siz onların sesini bastırmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle içinizden onları bastırmaya çalışıyorsunuz. İkizler Burcu da öyledir arkadaşlar. Ben İkizler Burcu'yum.
Mesela birisi böyle e, sürekli bana akıl vermeye çalıştığında benim kafamda böyle hani şu dalaga şey şu gala daşlı gala cıngıllı daşlı gala böyle böyle gider yani, böyle kafamda döner o şarkı böyle. Onlar ne zaman bitirdi konuşmayı, ondan sonra kafamda kesilir yani o şarkıda. <laughs> Yani böyle bir yapım vardır benim de. Yani demek ki bunu siz de aslında uyguluyor olabilirsiniz yani. Onlar seslerini kestikçe, kestiklerinde sizin kafanızda tabii ki rahatlıyor gibi öyle bir durum olmuş olabilir diyor. Yeniliğe adım atacaksınız ama bu yenilik nasıl olacak biliyor musunuz? Yani bu bir eşya yenileme, bir araç yenileme gibi durumlardan bahsediyor. Çok şanslısınız bakın. Bu konuda çok şanslısınız. Belki hani bir araba alacaksınızdır. Piyasanın en temiz arabasını alabilirsiniz. Yani ikinci el bile olsa en temiz arabasını aldım diyebilecek kadar içinizi rahatlatacak bir durum olabilir diyor burada. Ya da işte e, bir şey alacaksınızdır. Tam böyle fırsat ürünü almış olacaksınızdır. Böyle bir şey içinizi rahatlatan bir durumda olacaktır. Yenilik size güzel gelecek. Bir şeyleri yenilemeniz, ev, evinize yeni bir hava oluşturmanız gerçekten sizin hanenizde güzel bir enerjiye sahiptir. Mesela ben yılbaşı konseptini hemen yaptım. Neden? Çünkü yılbaşı hemen böyle yılbaşı olunca yapılacak bir şey değil. Biraz böyle tadını çıkartmak lazım. Bunu siz de yapacaksınız. Yeniliğin tadını çıkartmak ve yeniliğin size iyi geldiğini fark edebile, e, fark edebilmek. Siz bunları yapmaya başlayacaksınız sevgili Oğlak burçları. Ve e, sanki böyle göç yaparmış gibi böyle herkes eşyalarını almış, böyle bir taşınma süreci varmış gibi bir şey. Yani burada ailecek birilerinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Ailecek birilerini bırakabilirsiniz ya da ailecek bir şeyler yapabilir, bir şehir değiştirebilirsiniz, bir yerlere gidebilirsiniz. Bu gibi durumlar olabilir. Ayın yirmi biri ile on ikisi, bakın on iki ya da yirmi biri sizin için önemli günlerden birisi olacaktır. Birisi ayna tutuyor size ve siz o aynayı çevirip ona göstereceksiniz. Bana ayna tut, ayna tutma. Ben kendimi, ben içimi biliyorum. Sen o aynayı önce kendine tut, içinde neler yaşıyorsun sen önce kendini gör diyerekten o aynayı ona yansıtacaksınız. Her şeyi böyle bende görüyorsunuz ama biraz da kendinizde o bahaneyi, kendinizde o süreci bir görün bakalım. Nasılmış siz kendiniz öğrenin. Önce kendinize bakarak hareket edin diyeceksiniz birilerine karşı. Hayatınızda refah süreci güzel bir şekilde ilerleyecek. Çünkü burada aslında çok bir vakit kalmamış. Yani aralığın sonuna doğru, aslında iki bin yirmi altının başlangıcına doğru, ben öyle söyleyebilirim. Hayatınızda belli başlı bir düzen oturtulmaya başlamış diyor. Bu da sizin iki bin yirmi altı dönemine, Ocak ayına doğru daha iyi bir şekilde ilerleyebileceğinden bahsediyor. Burada süreç harika diyebilirim sevgili e, oğlaklar. Çünkü sizin için önemli ve güzel bir süreç söz konusu. Bir e, çöp kovası görüyorum. Çöp ne varsa, çer çöp hayatınızda neyse onları artık böyle bir toplayıp atıyorsunuz artık. Dedi ki hayata yeni bir bakış açısı, hayata karşı yeni bir düzlemde yola çıkacağınız güzel bir enerji var diyebilirim burada. Bu enerjiye sahip olacaksınız inşallah diyebilirim.
Bir şey buluyorsunuz arkadaşlar. Toprakla mı ilgileniyorsunuz? Topraktan bir şey mi buldunuz da bu sizin hayatınızda e, önemli bir rol oynayabilir. Ektiğini biçtiğin dönemde olabilirsin. Güzel bir şeyi ekmişsindir. Onun artık böyle o projenin baş vermesi sizin hayatınızı olumlu yönde etkileyebilecek güzel şeyler vardır. İyi ilişkiler ekmişsinizdir. Güzellikleri karşınıza alırsınız. Karşınızdaki kişi de size değer verir. Böyle bir durumdan da bahsedebilir aslında. Böyle bir mevzudan e, söz edebilirim. Bir de arkadaşlar birini suçüstü yakalayacaksınız diyor. Kişinin omzundan böyle bir tutmuşsunuz. Diyorsunuz ki ben seni suçüstü yakaladım. Böyle şeyleri yapılacağına inanmıyordum. Ama senin olman biraz beni şaşırttı diyeceksin. Suçüstü de yakaladığım için artık her şey benim için tam anlamıyla delilli bir şekilde olacak diyorsun burada. Ve şöyle ki arkadaşım, iki kişi baş başa vermişsiniz, birbirinize destek veriyorsunuz. Eş, aile, kardeş, evlat neyse onlarla birlikte baş başa verecek, birbirinize verdiğiniz destekle o güçle yukarıya doğru yükseldiğinizi söyleyebilirim. Bu güç size iyi gelecek. Birilerinin manevi desteği sizin hayatınızda çok önemli roller oynayacak. Niye? Çünkü e, bazen e, e, Oğlak burçları da böyle bir desteğe ihtiyaçları olur, manevi destek. Zaten maddi desteği onlar kendileri hallederler yani her türlü. Ama maneviyatta da bir destek görmek sizin şu aralar hoşunuza gidecek. Birilerinin sizi onaylaması, birilerinin size iyi gelmesi sizin hayatınızda gerçekten e, güzel bir şekilde e, ilerletebileceği e, güzel duyguları sizlere gösterecektir. Siz o duygularla birlikte olacaksınız. Siz o duyguları birlikte yaşayacaksınız diyebiliriz tabii ki. Ve şöyle ki sevgili oğlaklar, hayatınıza bir merdiven, gökyüzüne bir merdiven koymuşsunuz da o göğe doğru yükseliyorsunuz, adım adım ilerliyorsunuz gibi iş hayatınızda da bulunduğunuz kariyer sürecinde e, ya da insanlar tarafından e, gerçekten harika bir e, süreç içerisinde olacaksınız. Niye? Çünkü bir yükseliş e, göreceksiniz. Bir de manevi anlamda yükselmekte de bahseder. Yani manevi anlamda bir şeylerde yükseklik, e, ilahiyatta yükseklik, yüksek enerji frekanslarının yüksek olması gibi durum olabilir. Bugün dilek dileyin bakalım. Öyle bir görelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Desteğiniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yani takip etmek, beğenmek ve yorum yapmak asla ücretli değildir. Onu da bilginize sunarım. Şöyle tabağımı da sizler için göstereyim. Bakalım tabakta çıkanların hepsini sizlere yorumlayacağım tabii ki. Hemen şöyle bir bakayım. Bugün tarot yok arkadaşlar. Ee, bu haftayı bitireceğiz. Tarotu da bitirmiş olacağız. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani e, sonrakinde artık tarot ve kahve falı ile devam edeceğiz tabii ki. Şöyle ki sevgili Oğlak burçları, burada elinize bir balon almışsınız ve balonu uçurmaya hazır gibisiniz. Özgürlüğünüze adım attığınız bir yeni bir durum olacaktır burada ve diyeceksiniz ki her şeyi saldım artık, özgürlüğüme koşar adımlarla ilerliyorum. Bir yerde sabit kalacağınız bir durum var. Yani bir işte, bir yerde bir sabit bir şekilde duracaksınız. Yani o sizin için uzun ömürlü bir iş olabileceğinden bahseder. Hayatınızda karmaşa var ama siz o karmaşayı bırakmışsınız. Diyorsunuz ki kim neyle ilgilense ilgilensin, ben bunlarla ilgilenemem demişsiniz ve bir kenara koymuşsunuz arkadaşım. Birinin bir yanlış yapmasını engelleyebilirsiniz. Birinin bir e, problemlerini çözüm bulabilirsiniz. Böyle bir durum yaşanılabilir. Çünkü kişinin ensesinden tutuyorsunuz. Hayır gitme, yapma diye. Yani birine uyarıda bulunuyorsunuz. Kişi de dinleyecek mi? Evet, dinleyecek arkadaşım. E, komşuluk ilişkilerinde biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim. E, komşuluk ilişkilerinde konuştuğunuz şeylere biraz daha dikkat edin. Çünkü birisi öyle ki böyle didik didik sanki ağzınızdaki şeyi arıyormuş gibi. O yüzden e, konuşacağınız, anlatacağınız şeylere biraz daha dikkatli olun diyebiliriz. Birine bir haber göndereceksiniz. Önemli bir haber olduğunu söylüyorum. E, çünkü kişiden bir cevap bekliyorsunuz açıkçası. Yani o yüzden artık nasıl bir haberse cevabı hala beklediğinizi söylüyor burada sevgili Oğlak Burcu. Şöyle ki, şöyle ki e, hayatınıza adım atarken bazen çocuk, eğer çocuğunuz varsa çocuklarınız biraz sizi zorluyor olabilir. Yani hayatıma yeni adımlar atmak istiyorum, işte şunu yapmak istiyorum ama önümde işte çocuk gibi bir engel var diyebilirsiniz. Ya tabii ki yani hepimizin çocukları var. Ya benim de çocuğum var. Mesela ben niye geç çekiyorum videoları? O onunla ilgilendiğim için çekemiyorum arkadaşlar. Geç yayınlıyorum. Ondan dolayı yani. O, yani o yüzden hayatımızda evet bir çocuk bir yerlerde bize engel olabilir. Ama yani canları sağ olsun ya. Öyle değil mi? E, hayatınızdaki sis bulutu kalkıyor. Merak etmeyin. Göremem dediğinizi bile göreceksiniz. Böyle bir durum içerisindesiniz. Sisler kalktığında her şey sizin için daha net görünecek. Ve siz de aslında burada bir şaşıracağınız durumlar var. Çünkü görmediğinizi gördüğünüz bir dönem içerisinde olacaksın diyor. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.